Herkese merhaba, Karadeniz Şef'i mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çıtır börek. Öncelikle bir su bardağı unu yağsız tavada üç dört dakika kadar devamlı karıştırarak kavuralım. Kavurduğumuz unu bir kaseye alalım ve tamamen soğuduğundan emin olalım. bir su bardağı unun içerisine dört yemek kaşığı kadar sirke, bir su bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu ekleyelim. Bunu karıştıralım. Bu şekilde tamamen karıştırdıktan sonra bir adet yufkamızı tezgahımıza serip iç harcından dökelim. Fırça yardımıyla sürelim. Toplamda dört adet yufka kullandım. dört adet yufkadan çıkan da yirmi dört adet börek çıkıyor. İkinci katımızı da serelim. İki tane yufkamızı bu şekilde üst üste sereceğiz. Aralarına hazırlamış olduğumuz sostan dökerek güzelce yayalım. Dediğim gibi toplamda dört adet yufka kullandım. yirmi dört adet börek çıktı. iki adet yufkayı eşit şekilde keselim. on iki parçaya böldük. İçerisine peynir, patates, ıspanak, kıymalı, neyle dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben peynir kullandım. Kenarlarından katlayarak saralım bu şekilde. Videonun açıklama kısmına detaylı ölçüleri bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Üzerine iki adet yumurtanın sarısını sürelim. Gerçekten çok çıtır bir börek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye edebileceğim bir börek tarifi. Üzerine susam, çörek otu, dilediğiniz malzemeyi serpip fırına pişirmeye gönderebilirsiniz.
Dediğim gibi kullandığım malzemeler, ölçüler videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Böreklerimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına gönderiyoruz. Böreklerimiz kızardı. Şöyle çıtırlığını da size göstermek istiyorum. Ağızda dağılan şahane bir tarif arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.